Batu, arkadaşlarım otobüs kelimesini buldu.
Otobüs. Ay!
Batu!
Batu'yu kurtarmak için
Hay yaşasın. Kurtuldum. Irmak gelsene.
Oh, her şey eski haline döndü. Tomba, arkadaşlarına teşekkür eder misin bizim için? Onlar olmasa başaramazdık.
Evet Tomba, arkadaşların başımız her sıkıştığında yardım ediyor. Onlar olmasaydı ne yapardık bilmiyorum.
Pufidik robotu gerçekten çok şirinmiş.
İstersen sende kalabilir Irmak.
<laughs> Teşekkür ederim Tomba. Sende kalsa daha iyi olur. Tekrar büyürse tek başıma baş edemeyebilirim.
Şekidi kaçıyor. Benim hemen gitmem gerekiyor arkadaşlar.
Görüşürüz Tomba.
Arkadaşlar, Batu ve Irmak size yardımlarınızdan dolayı teşekkür ettiler. Gerçi siz zaten duydunuz bunu. Bir yere ayrılmayın, tamam mı? Yine sizin yardımınıza ihtiyacımız olabilir. Şimdilik hoşça kalın.